Zor ve çoğul doğumlardan sonra veya menopozdan sonra kadınlarda ortaya çıkan sarkmalar nedeniyle idrar kaçırmaların önüne geçebilmek için yapılacak şeylerin başında Kegel egzersizleri gelir. Bunun dışında sıvı rejimini düzenlemek, yeterli miktarda sıvı almak, aşırı derecede sıvı tüketmemek, dengesini yakalamak, içtiğimiz sıvının yiyeceklerimizin kalitesini arttırmak, örneğin asitli sıvılardan olabildiğince uzak durmak, asitli meyvelerden portakal gibi olabildiğince uzak durmak. Çünkü bunlar idrarı asitli hale getirerek mesanenin onu atma gayretini tetiklerler ve ani sıkışma hisleri ve kaçırmayı biraz daha arttırırlar. Suyu yeterince içmek, sıvıyı su olarak almak gibi önlemler alınabilir. Bunun dışında hastaların egzersiz ve hayat tarzını düzenlemekle yapamayacağı düzeyde bir idrar kaçırma varsa çok basit yöntemlerle, örneğin lazer tedavileriyle, o bölgeye uygulanan lazer tedavileriyle dokunun sıkılaştırılması, tekrar anatomik pozisyonuna çekilmesi, mesanenin rahatlaması, idrar kaçırmanın engellenmesi mümkündür. Bunun da ötesinde bir sarkıklık söz konusuysa hastaların korkmaması gereken çok basit cerrahi tedavi yöntemleriyle de mesane eski pozisyonuna alınabilir ve idrar kaçırmaları engellenebilir. Ben bu ameliyatların hastalar tarafından çok kolay tolere edilebileceğini düşünüyorum. Kimsenin bundan korkmaması gerektiğini düşünüyorum. Merak ettiğiniz soruları sosyal medya kanallarından iletebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.